Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve karşılaşma başladı. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Havadan vuruş. Her top ellerinde eriyor. Ayağının içiyle vurdu. Kafayla şut çıkardı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Harika bir maç çıkarıyor. Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Hiç riske girmiyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Tehlikeli ataklara karşı durum 1-0.
Buna da mı yenileceğiz?
Havadan vurdu. Kafa vuruşu geldi. O nasıl bir şut? Güzel şut. Maçı yarıladık. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir. Havadan vurdu. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Maçın son 30 saniyesi. İyi vurursa gol olur. Acaba oyuncular son süper güçleri... Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Ve top ağlarda. Güzel şut. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Üstten gol peşinde. Direkt. Çok kritik saniyelere gitti. İnanılmaz bir gol. Nefis. Havadan vuruş. Maçta son 5 saniye. Havadan vurdu. 90 saniye sona erdi.
Vallahi iyi olur.
Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Zorlu 90 saniye başladı. İlk gol geldi.
Buna gıcık oluyorum ya.
Alttan gol amaçlıyor. Gol, gol, top filelerde. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top neredeyse tribünlere gitti. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. Ve top ağlarda. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Havadan Vuruş. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Ayağının içiyle vurdu. Maç şimdi 3-2. Çok zevkli bir maç oluyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Süper kurtarış. Top direğe çarptı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ya yeter, nasıl bir şans bu ya?
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. 45 saniyeyi geride bıraktık. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Maç 4-3.
İnanamıyorum ya. Adam comeback attı ya.
Her şey henüz bitmedi. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir.
Yok, yok.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. İyi vurdu ve gol! Üstten gol peşinde. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Süper güçler hala var. Sürekli 90'ı görüyor. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Havadan vurdu. Son saniyelerde bir gole 3 puan gelebilir. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta son anlar. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Ve son düdük.
Adam comeback attı ya. İnanamıyorum.
Yenen çıkmadı ve iki oyuncu da birer puanı kaptı. İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Ve maç başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Üstten gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. Güzel şut. Golü engelledi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. İyi vurursa gol olur. Kafasıyla vurdu. Şansını kafayla denedi. Kaleci yerini aldı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafayla şut çıkardı. Durum 2-1. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Oradan golü var. Top direkten döndü. Yerden sert vuruş. Maçı yarıladık. Gol! Top ağlarla buluş. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir. Kale önünde savun. Skor 3-2. Beraberlik golü her an gelebilir.
Ya lan bu nasıl bir kasma ya?
Gol, gol, gol. Golü üstten arıyor. Maçın son 30 saniyesi. Gol! Top ağlarla buluştu. Kendi kalesine attı. İyi vurursa gol olur. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Taraftarlar oynanan oyundan memnun değil gibi görünüyor. Top direkten döndü. Çok kritik saniyelere girdik. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol! Gol! Son! Nereye gitti bu oyuncu? Son saniyeler. Hakem maçı bitirdi. Zor mücadele bitti. Özel güç... Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Düdük çaldı ve maç başladı. Yerden bir şut. İki oyuncunun da mükemmel bir kafa golü. Havadan vurdu. Güzel şut. Hakem yaptı sandık ama o nasıl buz kırmak? İyi vurdu. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Müthiş karşıladı. Allah'ım bu nasıl savunma? Oyuncuların hala kullanmadıkları süper büyük kafa süper gücü geldi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Top kötü yere gitti. Sahada resmen şov yapıyor. Maçta şimdi son 45 saniye. Direkleri dövüyor. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Vurdu ve gol! Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeç. Yok böyle bir gol. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçta son... Gol, gol, gol!
Yok ya. Biz buna da yeniliriz hocam.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Gol, gol, gol. Oradan golü var. Çivi gibi çaktı. Direkten döndü. Güzel şut. Kalesini gole kapadı. Heyecanlı maçta son saniyeler. Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşu geldi. Maçta son vurdu ve gol. Ve maç bitti. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Ya ben şunu biliyorsun ya. Ben şunu biliyorum. Tamam mı? Şunu vermem gerekiyor. Abi Fingo bizim için çok uzun.
<laughs>